Merhaba sevgili kovalar. Ortak maddi kaynaklar konusunda istediğiniz gibi hamlelerde bulunmak isteyebilir, sonuçlar hakkında iyimser düşünebilirsiniz. Daha dikkatli ve detaycı olmak yarar sağlayabilir. Bugün on dokuz Ekim iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Ay iki sıfır sekizde Başak Burcu'na geçecek. İş, hizmet, çalışma, sağlık, hijyenle ilgili kavramlar ön planda olabilir. Tatil günü olmasına rağmen birikmiş işlerle ve detay gerektiren konularla ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz. Ay, Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacağı için tüm bu işlerde bazı karışıklıklar ve yanılgılar söz konusu olabilir. Merkür'ün de retro olması zihnimizi ayrıntı ve detaylara odaklamakta zorlanabileceğimizi işaret ediyor. Kusursuz olmaya çalışmak ve mükemmeli aramak bugün bizi yorabilir. Kendimize ve çevremize karşı toleranslı ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Sindirim sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize dikkat etmeli, fazla yağlı ve tuzlu yiyeceklerden uzak durmalıyız.